Selamlar arkadaşlar, Şirin Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yumuşacık irmikli bir tatlı yapıyoruz. İrmikli tatlılarda bu tarifi tek geçerim. Deneyin, pişman olmayacaksınız. Yumuşacık, harika bir lezzet. Bir gün öncesinden yapın. Ertesi gün şerbetini çekmiş nefis bir tatlı elde edeceksiniz. Şimdi yapımına geçelim. Yoğurma kabının içerisine bir yumurta ekledim. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı kadar da yoğurt. Bu üç malzemeyi önce bir karıştıralım. İçerisine bir su bardağı irmik, 2 su bardağı un alalım. Bir pakette kabartma tozu. Kaşıkla hafifçe toparlayalım. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Kulak memesi kıvamında. Hamurumuzu ceviz büyüklüğünde eşit parçalara bölelim. Bir kaba irmik koydum. Bezeleri yuvarladım. Ardından elimle silindir haline getiriyorum bu şekilde. Her tarafına gelecek şekilde irmiği buladım. Elime alıyorum. Bıçak ile dikeyini bu şekilde bastırıyorum. Ardından kenar kısımlarına iki tane çentik atıyorum. Tepsiye diziyorum.
Yaprak formunu verdiğimiz bezelerimiz hazır. 180 derece önceden ısıtılmış fırında alt üst üzerleri iyice kızarıncaya dek pişirelim. Üzeri iyice kızarınca fırından çıkardım. Yaklaşık 35 dakika kadar pişti. İlk sıcaklığı çıkınca şerbetini verelim. Şerbetini döktüm. Üzerini kapatıp 1 saat kadar çekmesini bekleyelim. Tatlımız hazır. Deneyen herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarife dek sevgiyle kalın.